Ee, eğer dışarıdan onay alıyorsak, dışarıdan takdir bekliyorsak o zaman işler biraz değişiyor. Niye değişiyor? Kariyer, işte emeklilik sürecine girdiğin zaman da böyle. Hani dışarıdan çocuklar gitti, eşle eskisi kadar ilgi yok. Dışarıdan onaylar bunlar. Ama şimdi içeriden onaylaman gereken ve e, çok zor bir soru.
Burası çok önemli.
Çok zor. Niye?
Gerçekten çok önemli.
Ben kimim? Neye ihtiyacım var?
Ne istiyorum?
Ne istiyorum? Ama bunun için de ilk adımı ben atacağım. Yani e, burada işte şey var. E, o toyluk, tecrübesizlik ya da e, o hormonal dalgalanmaların ardından geçtikten sonra e, kendinle kalabildiğin, ister e, toplum içinden ayrı değil. Toplumun içinde kendinle baş başa kalıp gözlemlediğin, fark ettiğin bir dönem aslında.
Hı hı. Kızım söylüyor bazen, yani çok küçük, on dört yaşında. Ee, ben senin gibi ne zaman düşünebileceğim? Ne kadar büyük bir iltifat.
Hmm,
Çok güzel bir iltifat. Yani gerçekten e, her ne kadar ve benim onun dönemine uyum sağlama olasılığım yok. Tamamen farklı bir çağın çocukları, tamamen farklı bir kuşağa aitler. Ama o kadar o kadar gerçekten uzun bir yoldan geldik ki bugünlere. Bunun mutlaka faydası olmalı.
lazım.
Beklemekten çok aslında yani çocuklarından, eşinden, eş dost ahbabından destek beklemekten çok gerçekten kendi planlarını yaratmaları çok daha önemli bu dönemde.
Hmm. Üret, daha üretken olmak.
Evet.
Yani üretkenliğini düşünsene, hani sahip olduğun üretkenliği etrafa verebilmek. Yani toplum şey yapmıyor mesela, hmm, bazen diyorum doğa size e, şey yapmadı, hani acımasız davranmıyor, bize acımasız davranmıyor. Hani e, adam yetmiş yaşında baba oluyor da kadın e, niye olmuyor? altmış yaşında kadın Alzheimer'la hamile kalsa düşün. <laughs> Yani sistem, metabolizma, iki kişilik bir hayatı taşıyacak durumda değil.
Bir de çok zor.
E, yani ellisinde altmışında taşıyacak durumda değil ve bir de insan evladı e, doğumundan sonra anneyle olan varlığında bir on on beş yıllık dönemde bakım süreci, en azından gözüyle kalbiyle bakım süreci gerektiriyor.
Çok zor bir sorumluluk. Tabii, tabii.
O yüzden de e, e, menopoz, hormonlar kaybı ne oluyor? Kadınlar da kariyerleri biraz daha geç yaşlarda sahip oluyor, biraz daha öteliyor. O zaman da bu hormonlar çok kıymetli hale geliyor. Yani e, son nemler, son hormonlar, son foliküller diye bir başka bir e, e, premenopoz döneminde oluşuyor.
Ben özellikle bu dönemin, evet yani e, bize jinekolojik, rutin jinekolojik muayeneye gelen kadınlar, hocam yumurtalık rezervim, ben ne zaman menopoza gireceğim? Boş ver diyorum. Bu konuyla hiç ilgilenme. Gerek yok. Çünkü bu kadın hayatının fizyolojik bir dönemi. Yani Türkiye için ortalama var. Dünyanın diğer ülkeleri için de ortalamalar var.
Evet.
Sen ne yapmak istiyorsun? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın da gerçekten bu süreç senin bu yapmak istediklerinin önüne geçecek, engel olacak. Yani bunu düşünmeleri gerekiyor. Yani ben gerçekten de şimdi düşünüyorum. Bundan beş yıl önce yapma, yapmak istediklerimi şimdiki yapmak istediklerim arasında dağlar kadar fark var. Bu dönem, bu geçiş dönemi benim hayatımda herhangi bir olumsuz sonuç yaratmadı. Ama plan programı kaybettiğimizde, Veya artık gerçekten hayata eskisi kadar olumlu, olum, yaşadığımız hayatı olumlamadığımızda, beklentimiz kalmadığında, hedef hedef olmadığında o zaman gerçekten sıkıntı yaşamak çok kolay.
E, girmek istiyorum. Menopoz ve cinsellik aslında. Orada da kişiler kendi vücutlarındaki değişimlere e, o kadar takılıyorlar ki eşlerinin de bunları aynı şekilde gördüğünü zannediyor. Ama uzun süreli ilişkilerde bu artık içinde e, şehvetin, e, şefkatin, merhametin, bir sürü şeyin o kadar çok bileşeni vardır ki birlikte olmanın.
Süreci zaten sadece kendileri yaşamıyor. Evet.
Ten kadar e, erojen ya da ten kadar şefkatli, ten kadar önemli bir şey yok. O yüzden çokça sarılmak, şefkatle birbirine dokunmak, birbirini olduğu gibi kabul etmek. Önce kendini sen kabul edeceksin ki e, kusurlara bakmadan, kusur gibi görmeden değişimleri kabul edeceksin ki e, eşinle, birlikte olduğun kişiyle onu da sekteye vurdurmadan, çünkü ruhsal ve m, tensel bir birlikteliktir. O da güzel yaşanmayı da beraberinde getiren bir şeydir. Bunu neden söylüyorum?
Tabii.
Çünkü menopoza girdi, doğurganlık bitti, işte eş olmak bitti, bir bilmem ne gibi keskin bilinçaltı sınırlarımız var. Hani kodluyor.
Çünkü toplum böyle kodluyor. Hı hı.
Çünkü şey seviyor. Önce anne. Önce anne, e, dişilik çok alt e, sıralarda, planlarda. Yani ben şöyle diyorum, bizim İtalyan annelerimiz olmadı ki flört edip hani <laughs> şakalaşan, yani zihnimizde de dişil bir anneyi canlandırmak için biraz uzakta. Bunu niye söylüyorum? Bir kadın iyi bir dişiyse, iyi bir eşse, kendi için söylüyorum, iyi bir anne ise, iyi bir anne yanlış, bütün bu duyguları dengeli tartıyorsa zaten e, bütün masanın ayakları tam olmuş oluyor.
Hı hı.
Ama zaten bu bir şey geçiş dönemi. Bazen çok anne olursun, bazen e, e, o zorunda değil.
Oranları aynı olmak zorunda değil zaten. Evet. Hı hı.
Ama onların hepsini bünyende e, doğru kabul etmek, cinsel kimliğini, varlığını, değişimini.
Aynı zamanda olumlamak. Ben inanmıyorum.
Tabii.
Kendi mutlu olmayan karşısındakini mutlu edemez.
İşte belki de bu konu bu yüzden geliyor.
Mümkün değil.
Hani kayıplarla birlikte e, hayatta e, kayıp gibi düşündüğünüz zaman fiziksel değişimine direniyoruz işte. Hani evet, yaptırdığım, olmak istediğim değişimler beni mutlu ediyorsa, bana iyi geliyorsa evet. Ama öyle görünmek zorundaysam, mükemmel görünmek zorundaysam, mükemmel olmak zorundaysam bu benim için e, giyilmiş dar bir ayakkabı yani.
Hayır tabii. Bitmeyecek. Tabii, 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 tabii.
Hani hani hayatta yürürken dar bir ayakkabı.
Hı hı.
Hani o yüzden de burada gerçekten hani e, kendi kalbimize bakıp, kendimize bakıp bana ne iyi gelir? Bana Aylin iyi gelir. Bir gidip Aylin'den muayene olayım, desteklerimi alayım. Bana ne iyi gelir? Doğa iyi gelir. Bana ne iyi gelir? Kitap iyi gelir. Bana ne iyi gelir? Bir şey daha söyleyeyim.
E, bu dönemlerde e, insanların bazen sosyal çevreleri de değişir. İnsanlar büyüdükçe e, paylaştıkları insanların e, grupları değişir, insanlar sosyal değişimler içine girer. Bazen bu insanlara şey gibi geliyor işte, doktorum yıllardır görüştüğüm insanı görüşmek istemiyorum. Değişiyorsun. Yani değişimde bazen bir şeyleri bırakırsın, yeni bir şeye başlarsın. Yani aynı kalıpta, aynı yerde olmak zorunda değiliz. Yani orada arkadaşlarım, evet, arkadaşlarımız içinde, sosyal çevremiz içinde, yapmadıklarımız, yapmadıklarımız, yapacaklarımız içinde böyle.
Bu her zaman iyi de olmayabilir zaten.
O yüzden zihinsel bu alana biraz özgürlük tanıyıp e, o içerideki küçük kız çocuklarına, ben onlara hep şey diyorum, içimizde birer yedi yaşında küçük kız çocukları, sümüklü kız çocukları da sümüklü erkek çocukları vardı. Bunu niye söylüyorum? Çünkü onu duyun. Onu her yaşta öğrenmek istediği, yapmak istediği, paylaşmak istediği, keşfetmek istediği, kendini anlamak isteyen bir tarafı var. Bu hangi dönemde olursa olsun.
Tabii yaş bunu değiştirmiyor.
Hani onu kabullenerek ilk gitmek lazım.
Çok teşekkür ederim Cemile.
Rica ederim.
Yine çok eğlenceli bir sohbetti. İnşallah bir kere daha bir araya gelebiliriz.
Evet, biz de menopozlu bir menopozu da eğlenceli ve bilgece yaşayalım diyelim.
Evet. Kesinlikle. Ama gerçekten çok memnunum.
<laughs>
Yani ve bütün hastalarımın da memnun olmasını istiyorum.
Hani,
Yani yaş almak ve verimli yaş almak ve hayatın yine verimli yıllarının bizi beklediğini bilmek çok güzel bir şey. Çok tatminkar bir şey.
hani evet, telaşlı değil, keyifle yaşamak yani, evet.
Keyifle. Ben hep telaşla yaşayacağım kesin ama <laughs>
Evet. Evet. <laughs> Ama senin doğan o. Sen sen her yaşta böyle olacaksın Aylin'ciğim. <laughs> Öyle gene.
sen de öyle. Çok farklı değilsin. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Bu durumda bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Sağlıkla kalın.